Bak bir anda. Artı on sekiz mi? Ne diyor?
Ne diyor oğlum?
Bak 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 şu eğimi. Şu eğimin kalitesine bak abi. Aynı. Bak bak ama ama şuna bir baksana abi ya. Bu oğlum silah ne yaptınız?
Oğlum bu ne lan amına?
Bak aynı simple. Bak simple. Ananı s- Bak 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 titriyor bak titriyor bak. Simple. O zaman bir hocam bir arena mı be? Arena mı be? Ee, am yazacaktı burada. Am.
Oğlum ambak mı diyor? Git oğlum bir de grup diyor.
Ne oluyor abi? Benim sikler nasıl? Benim benim rakip yok beyler. Nasıl siktiysem artık karşıma rakip bulamıyorlar. Ama şuna bir baksana kanka. Ananı sikeyim. Ali Vural şey.
Ne diyor?
Bak o zaman. Bak ananı sikerim ha. Hocam aim lock şey oldu bak. Yan e,
Konuş artık.
bak böyle bir pik gördün mü hayatında? Bak. Bak hop hop. Adam heyecan yaptı beyler. Bak tak. Oğlum bu nasıl reload animasyonu amına?
Да, работает.
Ne oluyor abi? Tak. Tak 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 tak. Ananı. Geldi o zaman. Geldi o zaman. Alo. Alo alo alo. Alo. Ne? Geldi o zaman bak. Götten pik. Parayı seçelim. Ali Koç'a selamlar.
Ya Ali Koç, koskoca Fenerbahçe.
Adam yok beyler. on.
İnanamıyorum.
Bak yoru klon taklidi. Bir anda Ozan. Yiğit Oruç Pik. Bak tık tık. Bir buradan. Bir buradan öpücük kondurduk. Döndüm. One on. Ananı sikeyim. Neyim lan ben? Ananı bacını sikerim. Ay dur. Klon. Hocam bunlar yemiyor klon taklidi.
Yok ya.
Bunlar ne lan, soru işareti falan. Oğlum oyuna ne yaptınız? Wolf Team'e dönmüş oyun amına.
Öl. Bu çocuğu öl.
Yarrak. Yarrak. Yarrak.
Bu nasıl reload kanka Allah için ya. Mobil oyun mu bu amına? Bak Michael Jackson.
Sen sen yarın geliyor musun?
Nereye abi?
Yarram.
Abi. Ne, ne kadar komik abi.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi koma sokarım bak. Ben insan yanından çıkarmayın oğlum. Telefon dondu bak.
Çık artık.
Bozuk bir tane andırım var, onunla sen bozacaksın iyice.
Konuş artık.
Sen geri zekalı mısın?
Ananı bacını.
Ananı bacını sikim. Bir kere geldim lan yemeğe. Bir
Yarrak.
Anne bu da bitti.
Anne bu da bitti.
otuz bir mi? Beyler ben yaşlanmışım artık. Bu oyuna göre değilim galiba ya.
Yaşlandın
Yarrak.
Yaşlandın.
Konuş artık.
Ya sabır amına koyayım. Sikeceğim şimdi anasını.
Ama bu çok küfür konuşuyor.
Ya o. O zaman baba oynuyor. Baba one tap. Ya ben ben rekabetçi giriyorum beyler. Sikerim şimdi. Beyler klan savaşı yapıyorum. iki dakika rahatsız etmezseniz sevinirim.
Do you want pain?
Beyler yenildik zaten, siktir et.
Lower tunnel, one. No, please pushing.
Bu çocuk Türk. Evet please dediğine göre bu çocuk Türk.
Miders.
Bak şimdi ama. Bak şimdi ama. Bunny'e bak.
Start one.
Bunny'e bak kral. Bunny'e bak. Bunny'yi kes. Bunny'yi kes. Ne oluyor baba? Ananın.
Şaka takılıyorum abi. Hayriye abla ne yapıyor?
Hayri abi domates kesiyor abi, biliyor musun?
Hayriye mi annenle sen Hayriye diye mi konuşuyorsun? Anasını bacısını sik.
Yaşlandın. Çöktün. Çöktün.
Ay.
Abi ne yapıyorsun ya, bırak. Allah Allah. Bu orospu çocuğu kim?
Ne oluyor amına koyayım? Ne yapayım? Meclise molotof mu atayım?
Sizin, sizin anarşistliğiniz bu kadar yani.
Ne yapayım? Meclise molotof mu atayım? Yani ben anarşist fikirlerdeyim.
Çıkart bu bombayı. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Aa, şu an amındayım. Hop. Bak şimdi bak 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 bak. Flash'a bak, flash kes. On. Ananı s**. Kim?
What was that?
Ay! Ha dur. Yaktım.
Ne kadar
Kim ne vurdu lan lavuk? Ne diyorsun babuş? İyi mi yoksa çok mu faça? İyi, ne diyorsun ya? Bu neymiş? Ananı sikeyim, o ne?
Ne kadar yanlış bir iletişim. Bu çocuk senin hizmetkarın değil. Daha nazik söyle.
Boom be yarrak.
No come Turkey. Ananı sikerler söyleyeyim.
Desene. Ananı sikeyim, ne oldu? Tak bir anda bak. Ananın
Can you wake up please?
Wakey, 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 it's time for school.
Oh, Turkey, okay.
Turkish, Aruş Poçuçu.
Bak bak görüyor musun hadi bak. Açma Allah cezanı versin.
Ya sabır amına koyayım.
Ya sabır amına koyayım ya sabır.
Ya senin crosshair placement k kr
Konuş artık.
Sikim.
Yarrak. Yarrak.
O zaman ben o tak. Ananı sikeyim. Ananı bacını. Ananı. Geldi bak tak.
Mid, mid, mid. Going short, going short, going short. He's in the, the smoke, Xbox.
Recep.
Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
Recep gel. Sesime gel Recep.
Nice.
Mid, mid.
Mid last.
E gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Line-up'ı kes. Ben gitmem. Ben gitmem. Oynamam. Oynamam. Oynamam.
Oynamam, oynamam. Ya senin vereceğin infoyu böyle tak amına koyayım, yumruğu vurayım seni, ızgaraya fırlatayım amına.
What's going on, man?
Biliyor musun?
Trend yolcu olacağım ben de ya.
Ne olacak?
Trend yolcu.
Trend yol ne yapıyor abi?
Trend yollar yapacağım böyle.
Oo.
İyi, asfalt falan döküyorum ben biliyor musun?
Ya bu silah sesleri yakışıyor mu size ya?
Daha az bakacaklarını düşünüyorum.
Git buradan.
Go yellow, go yellow.
Paniği kes. Ananı
Yeah.
Ne oluyor oğlum?
Yarrak! Yarrak! Yarrak!
Oy amına koyayım.
Dünyanın hilesini kader sillesin.
Long, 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 long.
Lok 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 mu? Ne diyor oğlum?
Long, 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 long.
Lok lok lok.
Ne diyor oğlum?
Lok. Ay hepsi bir anda bak, bir anda hepsi bitti.
Oo, yavaş yavaş yavaş. Oo.
Bir dakika, neredesin ama neredesin bak, elim ayağım titriyor bak. Telefonum, iPhone'um, AirPods'um.
Elim ayağım nerede? AirPods'um titriyor bak bak.
Ne oluyor abi? Bak şimdi. Makara mısın sen? Baksana şuna bir. Ananı, hepsi öldü, hepsi öldü. Bak hepsini öldürdüm bak. Bak bak ne oluyor abi, ne oluyor abi şu an?
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
Ne oluyor abi, makara mısın sen? Makara...
İnanamıyorum.
Makara mısın sen? Bir dakika. Pik fazla oldu. Bacının
Abi.
Çık artık. Ya tamam o zaman be. Tamam. Prime'ı açıyorum beyler, Prime. Ne güzel iş amına koyayım. Sayda aldım. Sikerim ananı senin. Ne oluyor abi? Ya siktir.
Ha, o A W P'yi aldı şimdi özgüven pik arkadaşlar, bak şimdi. Olay şu, adam A W P'yi verdi ki hemen onlar pikleyecek A W P'yi alıp ondan sonra adamı ben şimdi S S ile vuruyorum, dört kişi oynamak zorunda kalacaklar. Sonra diğer A W P almaya çalışırken takım kompunu bozduğu için atak yapıp bu adam da volek yoksa benim de.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk, sus.
Op mu? Aa ne oldu lan? Bak şimdi harekete bak. Makara mısın sen ya? Neredeyim amına koyayım? Arkadaşlar rahat olun. Bu oyun bizde.
Ne kadar komik abi.
Bu oyun bize rahat oluyor herkes.
Ama kırk üç kırk merkez, kırk üç kırk merkez. Bu şehirde de orospu çocuğu herkes.
Oğlum ne?
Gel oğlum amına koyayım ha?
Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım.
Aman amıymış beyler, ben C S M S oynamam, bu oyun bitmiş amına, gene hile var ya.
Ben gidiyorum. Lan yeter amına koyarım. Dal lan. Siker. Amına koyduklarım. Nerede lan bu host?
Kolda Rolex Daytona, altında Porsche. Attım hafifçe elimi camdan. O anda
Yarrak! Yarrak!